Oyun. Evet Işıl, oyun bölümüne geldik. Ya. Oyun bölümümüz var. <laughs> Oynayamıyorum. Yani bu güzel. nasıl yandı abi? Yani. Kafandaki ışık. Ben bu kadar kötü elimi bazı kullanamam ya. Bence... En ee, ee, son oyun oyunu ne? Sims 1. Evet, oyunumuzun adı Human Fall Flat. Duymuş muydunuz daha önce? Hum Human Can Fall düşün. Flat. Yok duymadım. Ben. Tasoyla. E, bak Aynen. sen benim el becerilerim daha iyi oldu biliyorsun o yüzden sonra. Atarak... Evet o yüzden hileli atabileceğini Aynen. Ah, hile inanıyorum. Tamam ben Abra'yı seçiyorum. Sen poket atın tamam mı? Masaya düşecek. Evet. Abra. Hayır, ben... değil. Ee, elimi alıp Hayır masaya düşecek. Abi öyle kötü olur ya. Dik falan gelir böyle. <laughs> ben poket alın mıydım? Evet. Yeah! <gülüyor> <gülüyor> ben Abra ben <laughs> Ve şu anda kendi suratını buraya... <laughs> lütfen benim olsun. E, Mert lütfen benim olsun. Ama benim kafam sığmıyor. Kendimi kafamı şey yukarıya getireyim değil mi? Bir dakika. Kafamızı... Bence şey yapalım ya şey olsun. Kafamızı şuna sakalım. Evet yani. öyle yamuk olsun. Ya. Okay, Timer'a basacaksın ama. Ya sen, sen bana. <laughs> İğrenç oldu abi. Bir dakika. Bir... Sen niye karanlık çıkıyorsun o? Sen de gel biraz Böyle gelmem lazım o <laughs> zaman. Şey gelsene sen de. Yok yok. Ne demek yok yok ya? Yani. Beş. <laughs> çok tatlıyım. Nice. Paint'e giriyorsun. İstediğin şekilde değişiklik yapabilirsin suratına. Siyah şey yapacağım o zaman ben de maske. Kedi kadın. Kedi kadın maskesi nasıl yalnız? Tamam. Şapka çizeyim. Ha, mor. Tabii ki de MHP'nin favori rengi morla boyayacağım. Mor ne be? Şaka yapıyorum, sarıyla boyayacağım. <gülüyor> <gülüyor> What do you say now? What do you say now? Direkt <laughs> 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 dead shot. Ay şimdi de gözlük oldu. Tamam şapkam da var. Okey yine apply diyorsun. Ve Çok çirkin evet, oyunda... Oyuna başlayabilir miyiz karşım? 20, 20 yıldır buradayım gibi hissediyorum. <laughs> evet, Burak oyunumuzu hep yalışamamıştım. Aynen. Burak oyunda şu an. Ooo güzel. bir Bakayım. Hay benim bu. Çok güzelmiş. Ay ben sürekli çok gel şey rahatsız edici bir düzeyde gülüyorum. Hmm. Düşüyoruz. Ama resmimiz çok aha. Aa düştüm. Abi hiç bak bunu bile beceremiyorum ben. Yani. Kalk ayağa kalk. Ne yapacağım ki ben ne? Neyim yani ben? Oyunun amacı şu. Her oyunun her level'ında kapılar var. Senin amacın o kapılardan geçmek. Holding, LMB, o RMB ne ya? Ulan sol el şunu tutuyormuş, sağ el bunu tutuyormuş. Onu anladım şu an. Aa, çok güzel. Şey, klavye kullanacak Evet, tabii lazım. Space'te zıplıyor. Hayır, mouse da kullanman gerekiyor. Aynen, mouse da var. Şey, ay bir saniye. Bununla mı oynayacağım? Bu da Ben hep yan yan mı yürüyeceğim? Yan mı yürüyeceğim böyle? Eee, söylesene ya. Bu niye böyle yürüyor yamuk yumuk? Tutamam bunu. Aynen. Ne diyor? <laughs> tam bir şey böyle. Ne diyor? Just grab. Hold it tight. Uçan hayvan <laughs> Abi çok tatlı. Çok tatlısın sen. E ee, geçtim işte. Birinci bölümü geçtin. Nasıl? Nerede? <laughs> yaşasın. Oo çok. <laughs> bir dakika ben yüzümü göremiyorum. Ne yapacağım bebeğim yüzünü görüp? Abi bir bak şimdi ne dedi Adem biliyor musun? İnsanlar dedi her gördükleri kapıdan içeri girer dedi. Öyle dedi ben de aşağı atlayacağım o zaman. Bence şu an oynayan. Bir şey diyeceğim. Almanı bırakamıyorsun. Tamam abi belki lazım olur. Yok olmuyor. Ataş abi. <gülüyor> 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 Allah! Allah! Ya! Bir dakika düştüm. Bir daha bir daha sayılmaz. <laughs> Niye çıkamıyorum? Space, bu arada zıplama tuşu. Aynen, böyle zıplayıp iyice beklersen. Oğlum <laughs> çok içince ben. Dara no no no. no. Düğmeye basmam lazım? Evet. <laughs> bir dakika. <laughs> ha bu şey yapacak. Oradan çıkanlara yumruk mu atacak? Ha. Oradan çıkmayanlara mı yumruk atacak? Yok yumruk. Ulan. E vurmuyor. <laughs> Bastım galiba değil mi? Yok. Ha zorluk burada mı başlıyor? Evet, tuşa basarsanız artık kapıdan geçeceksiniz. <laughs> benim için bence zorluk bundan bahsediyorsun. zorluk bu mu? Aynen, düğme. Ceranimo! Açtım. E, kolum kaldı benim orada. Şu <laughs> <laughs> an hala çözemedim oyunu. Al lazımmış abi bir tane daha var. Yeri tuttum bak. Abi kafamı çarpmaz mısın lütfen? <gülüyor> <gülüyor> Oğlum bir de iki tane yapmışlar. Şimdi sıçtık bu. Bir saat oradan geçemeyeceğiz. Bunu al al oraya götür. <laughs> ha, şurada kapı dur. Tıpla! Aferin! Aha! <laughs> Çok eğleniyor. Saat 3'te freestyle yapıyorsun galiba. <gülüyor> <gülüyor> freestyle o! Rakam makadum tuttum dari duri dam Rütür di tuttum dari duri dam Paytak paytak yürüyor ya sanki yeni öğrenmiş yürümeyi yerim Oley Geranimo <laughs> Şimdi Hocam ah. <laughs> ya ne yapmam gerekiyor bir söyler misin? Bir dakika bir saniye şey yapamıyorum Bir dakika dengede duramıyorum Oğlum ne komik bir insan bu ya <Gülüşmeler> ya bir şey söyleyeceğim. Bu kolay değil mi bunu halletmesi ya bu? <laughs> çok iyi. <laughs> Şu harekete bir bakar mısın? <gülüyor> <gülüyor> ha hem buna hem buna mı tıklayacağız? Aynen. Abi... Ha? <laughs> Nasıl ya? Acaba? <ticaretin>? Bilmiyorum. Evet. <laughs> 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 tamam bir dakika. Alıştım galiba. Oha oğlum ilk defa hayatım bu kadar iyiyim oyunda kapı. <laughs> Sürekli bir sürünüyorum ben niye? <laughs> <laughs> siçtik abi. Biraz daha yapış duvara yapış duvara. Oops. Olmuyor Burak. Burak ıkındım sen de ıkınıyorsun. Hop bastım. Dur bir dakika. Ya bu başka bir şey oldu. <laughs> ne sorar abi bunun? Hiçbir şey zor abi. Çok seri geçti yalnız. Aa, anlamadım ki. Bir tık uzaklaşırsam. Ha tamam orada basılı kalsın. Sağa git şimdi. <laughs> <laughs> Sağ Sen... Aa sağ sola gitti kızım. <laughs> Bir dakika dur dur tamam yapacağım. <laughs> Oley! Ben yaptım bunu. Çık kız. Yes. <laughs> evet birinci level'ın sonuna geliyoruz. Yes. Ve birinci level bitiyor. Oh. Yes. Düşeceğim. Oo. ne öldüm? Burak. Ha. Burki zirvede ki yalnızlık öldüm. Aa. Hala gülüyorum çok rahatsız edeceğim. Ha. Yes they can't fly and never will. Evet. Hayır <laughs> çıkmayacak mı oradan ya? Tamam. Evet. evet. Yer değiştiriyorsunuz hızlı. Abi oynadın iste, ne istiyorsun anlamadım? mı? <laughs> Abi ben kazandım Avra şeyini. Allah Allah. Aa. Evet. Ee, Bir dahaki yıla da Ölmemişim. Herkese merhabalar. Ben Burak. 3 parttan oluşacak olan bu oyun serimizin ilk partının sonuna geldik. Biliyorum hepinizin aklında çok büyük sorular var. Mesela şimdiye kadarki bütün oyun bölümlerimizi yarıda bırakan Gözde acaba bu oyun bölümümüzü de yarıda bırakacak mı? Ya da bu 3 partlık oyunun sadece ilk partı için 1 saatimizi alan Mehpare diğer bölümlerde kaç saatimizi alacak? Ve Taso atışında yenilen Burak ikinci partta Mert'in yerine oynayacak. Acaba bu ikilinin arasına soğuk rüzgarlar mı giriyor? Bütün bu soruların cevaplarını Cuma günü gelecek olan yeni bölümümüzde bulabileceksiniz. Eğer hala YouTube kanalımıza abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Geçmiş bölümlerimizi izlemek için de sağ taraftaki videolara tıklayabilirsiniz. Bir dahaki bölümde yani Cuma günü görüşmek üzere. Hoşçakalın.